Evet arkadaşlar, 700 metrekare arsa içinde 4+1 bu yeni yapılmış evimiz satılıktır arkadaşlar. 700 metre arsa içinde köşe başı havuzlu bir ev. Fiyatı hemen söyleyeyim. Şu an 5 milyon 500, bir hafta 10 gün 15 gün sonra bitecek. Maksimum diyeyim bir ay değil de 20 gün sonra bitecek. Sevgili arkadaşlar, dün Bodrum'da bir ev paylaştım 15 milyon. Kuşadası'nda paylaşıyorum. Artık evler yüksek. Şu anda Yeşiltepe'de fırsat kaçırmayacağınız bir evdir. Daha ne yapayım yani? 5,5 milyon Türk lirası. Başka da ikiz evler dilerseniz Efeler'de aynı girişte gireceksiniz. Öyle yerler 4,5'a var. Ondan sonra onu da beyan edeyim. Bu fırsat bir evdir demeye getiriyorum. Bahçesi baya baya geniş. Buralarda da hobi bahçeleri var. Ondan sonra havuz da bu tarafta. Çimlerimiz de büyüdü. Evin içinde iç kapılar kaldı. Mutfak tezgahı takıldı. Mermer gelecek. Abonesini yapacağız arkadaşlar. Bahçe duvarı üstünde aydınlatmalar da yapıldı. Burada salon var. Diğer tarafta mutfak. Efendime söyleyeyim. Ve bu tarafta da havuzu var. 5,5 milyona alan alır. Almayan da sonra dizine vurur. Bir ev vardı. Bir adam tanıtıyordu. Bağırıyordu, çağırıyordu. Teh keşke alsaydım der. Ancak iş işten geçmiş olacak. Bu da evin bu cephesi. Zemin katta burada mutfak var. Sevgili Can, hemen göstereyim. Mutfağa da çıkınca arkadaşlar burada bir teras var. Salonda da çıkınca orada ön yol, üst taraf yol. Komşumuzda iki arsa içinde bir bey büyük bir ev yapmış. Bir dönüm 400. O zaten günün birinde satar mı bilmem. Satsa da fiyatlar paralel gidiyor. Onu varsayıp öyle bir öngörü olacak. Niye satsın ki adam mesela dedim yani. Havuzu da gösterdik arkadaşlar. Burada bu ebeveyn banyolu bir odadır arkadaşlar. Bu ebeveyn banyolu oda, zeminde 3 oda var. Bahçeyi bir gösterelim. Burası da dedik. Ne dedik? Hani havuz başına çıkınca mutfakta bu tarafta ya. Burada da şapkalı bir kamelya yapılır. Ve burayı gösterdik. Burayı gösterdikten sonra sevgili Can, taş duvarlar yordu beni. Taş duvarlarımız da yüksek. Bu arka tarafta çimli alan. Sonra fileli mantolama yapılmış arkadaşlar. Yani yeni nesil güzel malzemeler kullanılmış. Eşeğini sağlam kazığa bağla, komşunu hırsız tutma. Birçok kişi ne yapar? Buralara işte drenaj falan koyar. Biz de koyduk oraya. Hatta içine motor da koyduk. Ne olur ne olmaz. Bir yağmur suyu duvar iltihaplanır, bir şey olur. Onu da önlemini öyle aldık. Şimdi çıkalım hobi bahçelerine arkadaşlar. İşte buraya bir garaj kapısı gelecek bulunduğumuz yerde. Burası da iki araç girebilir. Otopark ve taş duvarlar yordu beni. Merdivenden çıktık buraya. Bir tane hobi bahçemiz burada. Burada ne güzel tavşan beslenir. Bir tane hobi bahçe bu arkadaşlar. Bunu gösterdik. Sonra yukarı çıkalım bakalım yukarıda neler var.
Daha ufak eksikleri var, onlar bitecek. Bir tane hobi de burada var. Hobi, çikolata ismi vardı ya bir ara, hobi. Ve bir tane hobi de burada var. Ne kadar çok hobi var. Bir tane hobi de burada var. Dile kolay. 700 metrekare arsa. Efendime söyleyeyim, bir tane hobi de burada var. Güllerimiz de açmış bakın. Evin 700 metre arsa. Burada arsa kaç para? Evi yap. Hadi yap bakayım hadi. Hadi yap, hodri meydan. Tam arsa biz verelim sana, bu paraya çıkarabilir misin? O yüzden iyi insanlara, çok böyle nazlı, çok vesveseli insanlara da sağ ol, teşekkür ederiz deriz. Ama ihtiyacı olan biri gelsin, ne olursun. Yani ne olursunuz, ihtiyacı olan bir aile alsın. Kur'an harfi değil neticede bu. Evdir arkadaşlar. O yüzden yani kul yapısı yapmış işte, tek katlı bir ev. Burada da terası var. Efendime söyleyeyim, buraları bir daha gösterdik değil mi Can? O şapkaya bir şey yapacak şimdi, mermerci gelecek. Acaba oraya seramik yapsak, üstüne bir vazo mu koysak daha iyi olur. Bence öyle yapacağız. Bir vazo koyacağız. Böyle bir vazo koyacağız ona da. Bir de çiçekli miçekli kırmızı güller. Uyandım, bir çiçek satıcısı gördüm. Gülü verip kalbi alıyordu. Ya eskiden insanlar böyle merdiven çıkınca böyle sendeliyordu ya. Ben diyordum bu ne biçim yürüyor? Şimdi biz o hale geldik. Şimdi kurt kocayınca köpeklerin maskarası olur diyordu bizim Selahattin abi. <laughs> Biz de kocadık herhalde. Ha buraya da güller çiçekler soksunlar. Evin dışı ne kadar güzel. Ben evin içine girmek istemiyorum çünkü bu manzaradan. Çünkü bitmemiş. Evin içi de güzel. Ondan sonra çelik kapı dün geldi de kapıcı çelik kasa geniş geldi. Çelik kapıcı da ne aksi bir abidir. Diyor burayı dedik sen yap. Yok diyor siz yapın. Ulan biz de geldik bu kapıları yaptık. Neyse kasası burada. Şimdi buraya bir vestiyer gelecek arkadaşlar. Vestiyer de burada. Bakın spotlar mı potlar bunlar hepsi abone yapacağız ya, iskan miskanı hepsi var. Ondan sonra bu hol, bu tarafta salona mutfak var. Ondan sonra bizimkiler çay kahve içmişler. Burası panj, affedersiniz, affedersiniz, öksürük tuttu beni, tuttu kuruttu beni. Öksürük lütfen dur. Durdu mu acaba? Geliyor gibi. Neyse zorla kendini. Arkadaşlar burası oda 1. Yine spotlar mı potlar var. Panjurlar da var. Efendime söyleyeyim. Sonra salona mutfağı göstereceğiz. Burada da bir banyomuz var. Rızkı veren Allah. O yüzden bir de ekmeğimizin peşindeyiz. Ha, buraya bir duşakabin gelecek. Taşları gördünüz. Tavanda böyle. Bu da arkadaşlar iti banyo 1. Odayı gösterdik. Ondan sonra panjuru niye kapatmışlar ya?
Elektrik mi geldi? Burası da arkadaşlar ikinci oda. Bakın bu duvarlarda aplikler, üstler, cıkcıklar var. 5,5 milyona da hadi böyle bir ev bul. Nerede bulacaksın? O yüzden alan alsın. Bu panjurlar elektrik. Biz karşıda alıyoruz. Abonemiz elektrik mühendisi Aydem, elektrik kurumu yer görmeye gelecek. Bütün evrakları verdik de herhalde bugün yarın abone yapılacak. Ve burada da bir banyomuz var. Banyo büyük. Karanlıklı banyo. Panjur var burada. Pencere de büyük. Sonra 3 odayı gösterdik mi? Evet, 3 odayı gösterdik. Sonra geldik arkadaşlar. Buraya keşke bu lan biz niye çektik burayı? Neyse çekelim. Sonra arkadaşlar burası da salon. Bu bizim boyacılar bunu indirecekler. Demek ki işleri var. Biz de buraya geldik, boş gitmeyelim değil mi? Boş gitmeyelim. Arkadaşlar burası da salonumuz. Tavan yüksek ve şuraya da camlar gelecek. Şimdi yukarı gideceğiz. Bu camlar da ya bunlar 20 lira para mı? Kaç para tutuyor? Buraya 1 metre cam gelecek. Neyse. Orayı da gösterdik. Sonra sevgili arkadaşlar burası da mutfak. Ocak üstüne dablumbaz mermer gelecek. Ocak üstüne dablumbaz. O burası da bulaşık. Burası ne acaba? Burası da ne kadar çok bulaşık bulaşık var burada. Neyse burası ocak, burası bulaşık, burası çamaşır, burası başka bir şey. Burası mikrodalga, burası da şişman buzdolabı. Burayı gösterdik. Burayı da gösterdik sevgili arkadaşlar. Şimdi terası göstereceğiz de. Arkadaşlar biz hayvancılık yapıyorduk ya. Bazı böyle montofon hayvanlar vardı. Güzel yem isterdi. O yemi güzel yem vermesen hayvan hasta olur. Baytarı çağır. Ondan sonra ya ölüyor ya bir sürü ilaç. Zaten para yok, külfet. Ama bazı hayvanlar vardı. Ne bulursa yer. Biz de şimdi ne bulursa torbamıza koyuyoruz ki ölmeyelim. O montofon hayvanlar gibi hasta olacağız. Geldik buraya, boş geçmeyelim demeye getirdim. Ve buraya bu camlar gelecek. Yok. Bu camlar 20 değildi ya. Bu camlar 12 bine verdik herhalde. Bak şuradan şuraya kadar esmer camlar bu kadar yükselecek. Burada da bir çalışma yeri olur değil mi? Bunda oda sayarsak 4. Arkada da mini bir oda var. Burada da ne olur? Caner'e geç buraya bir daha. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar buraya cam geldi ya, buraya cam. Bahçe geniş. Burada da gözlüğünü tak. Yani öyle mafyavari ev almana gerek yok. Bu ev başından çok değil mi? Bu durum bu tek katlı. Kolonlar var. Tuğlaları yığma tuğla. Kardeşim doğramalar, panjurlar. Ondan sonra burada da bir oda var.
O yüzden değme benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boydan yardan ayrıldım. Burası da minik oda. 3 oda aşağıda mıydı? Evet. Bir tane bu 4. Bir de bu alan var. 10. Ondan sonra işine gelirse kalk, buyur gel al. Gelmese de sen sağ biz selamet. Ondan sonra öyle yol alacağız. Sevgili arkadaşlar, ha burası da teras. Dilerseniz gölge yaparsınız. Gölgelik yapmaya gerek yok. Çünkü orada kamelya yeri var. O tarlalar var. Evin hiç orijinalini bozmayın, boğmayın. Ondan sonra buradan da ondan keri, bundan seri. Bizim Ege şivesi var. Denizliler diyor bundan keri. Ne edip duruyorsun? O yüzden sevgili arkadaşlar güzel şivelerimiz var. Ha, burası da böyle. O yüzden evlerin en güzeli sizin olsun. Ne yapalım? Biz de tanıtıyoruz. Bak duvarlarda led ışıklar, panjurlar. Efendime söyleyeyim bakın tık tık. Ondan sonra kapılar. Yeni sıfır doğramalar. Kaç dakikadır konuşuyoruz? 9.30. Vallahi arkadaşlar bu 5.30'a bizde bana bir hava geldi. Bakarsın sonra deriz başka bir şey. Çünkü diyeceksin oğlum ayıp oğlum sen ne biçim konuşuyorsun? E kardeşim yükseliyor. Sen şimdi bu tişörtü ben kaç ay önce aldım? 3 ay önce. Geçen gittik bu tişört aynı para değil. Diyorum ne oldu? Abi bunlar <clears throat> yaz modası geldi ya. Sen kışın aldın pahalı oldu. Ah, bu tişört bile pahalı oldu yani. Ulan burada güneş. Güneş böyle özgürlük simgesi gibi. Ve arkadaşlar burayı da özetledik. Eğer alırsanız inşallah bir daha çekime gerek kalmaz. Biri alacak. Eksik bir şey var mı? Gel bir daha dolanalım. Alın arkadaşlar taş duvarlar yordu beni. Böyle selvi boylum, al yazmalım. Böyle bazen Instagram'da böyle görürsünüz ya. Çok yenilikçi böyle güzel şeyler. İşte öyle gelinlik tarzı. Bu da meyve ağacı, şeftali ağaçları, türlü çiçek bilmem neleri. Aha, ağaçlarımız da burada, palmiyeler burada. Köşe başı. Valla 5.5'a daha ne yapalım yani yok. Ah, hadi gel arsa bul. Yok değil mi Can? Var mı? 5.5'a böyle bir ev nerede bulacaksın? Hadi bul. Hadi bul. Kul yapısıdır. Aa, biz de yapmışız. Bir arkadaşımın evi. Ondan sonra biz kendisine yaptık, toparladık. Gelir alırsanız siz de umarım mutlu, mesut, bahtiyar olursunuz. Sonra böyle dolandık. Dolandık, dolandık, dolandık. Aha, teletuarlar, bunlar kaygan olmayan taşlar. Değil mi Can? Ha, bunlar kaygan olmayan taşlar. Ondan sonra yol aldık. O çatının üstüne yapsın. Kapıcı bugün takır mı? Bugün mü geliyor kapıcı Can? Kapıcı ha? Canip Ejder öyle dediler. Biz de alo video çekiyoruz, hiç takip etmiyoruz. Orada iki tane inşaat daha var, takip etmiyoruz. Ha, taş duvarlarımız da bu arkadaşlar. Bu taş duvarlar kaç para yaparsınız? Hadi. Ha, tam bu arsa marsa yok, evde yok.
Sadece arsa var, bu taş duvarlar var. Hadi yap bakayım. Dolayısıyla 5,5 liraya da İstanbul Ümraniye'de abla sana selam. Abla da demiş ki valla burada 2+1 daire 7 milyon. İşi alan, iyi bakan, iyi görür, doğru yürekli insan bilir. Diğerleri de a ne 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 der. Onlarda da nana olur zaten. Onların da nanası yok, nana der. Sevgili arkadaşlar, <laughs> ondan sonra bu saate çektik. Ne kadar güzel bir gün. Karşıki dağlar, virane dağlar, her taraf oksijen, ağaçlar. He, bunun konumu nerede? Ya zaten Yeşiltepe'yi bilenler biliyor. En yakın denize 6 kilometre. Didim merkeze 14 kilometre. Burada aracınız yoksa bir yere gidip gelemezsiniz. Ancak Carrefour'sa var, marketler var, kafe, restoran bir şeyler var. Didim'de en çok tercih edilen bir yer. 700 metrekare arsa. Başka nerede göreceksin? Yok. Başka yok yani. Bodrum'da yok. Kuşadası'nda yok. Yani olsa da akla zarar paralar. Burayı da özetledik. Lütfen bu evi iyi adamlar kaçırmasın. Kafa gelip gidiyor. Çok pahalı, karamsar bakan. Lütfen siz de yormayın kendinizi. Durum bu. Saygılarımla iyi günler.